Dün itibariyle Ankara'da Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in 21 ilin belediye başkan adaylarını açıkladı kendileri. Bu 21 ilin içerisinde de Sivas Belediye Başkan adayı olarak Sami Aydın Bey'i Sivas İl Belediye Başkanı adayımız olarak deklare etti. Sağ <clears throat> olsun Sami Başkanım da bugün bize partimizi ziyarete geldiler. Hoş geldi, sefa geldi tekrar. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Allah başarılar nasip eylesin inşallah. Geçmişteki başarılarının devamını diliyoruz bu arada.
Öncelikle Sayın İl Başkan Vekilimize teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi sadece belediye başkan adayımız değil, yakın zamanda il başkanımız da belli oldu. Dün kendisiyle Ankara'da törende beraberdik ama bugün de toplantısı devam ediyor. O yüzden İl Başkanımız Ziya Şahin Bey bugün henüz Sivas'a dönemedi. İl Başkan Vekilimiz yarınla ilgili programı açıkladı. Öncelikle tabii ki bu süreç sadece benim şahsımı, hatta sadece AK Parti'yi ilgilendiren bir süreç değil. Bu süreç Sivas'ın geleceğini, yarınlarını ilgilendiren bir süreç. Öncelikle bu sürecin Sivas'ımız için, geleceğimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aday adaylık sürecinde Sivas halkı, Sivas kamuoyu sağ olsun desteklerini, dualarını eksik etmediler. Onlara teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah bu 4 aylık seçim döneminde de desteklerini, dualarını üzerimizden eksik etmeyeceklerdir. Ona inanıyorum. Yarın Sayın Bakanımızın ve Sayın Milletvekillerimizin katılımıyla akşam 16'da Ticaret Odası'nda bir toplantımız olacak. Bütün hemşerilerimizi o toplantıya davet ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Çalışmalara başlıyoruz herhalde.
İnşallah yarın biliyorsun işte Ticaret Odası'ndaki programla birlikte artık kolları sıvayacağız.
Ondan sonra sahalara ineceğiz inşallah.
Sahalara ineceğiz inşallah.
Biz hazırız kadın kolları olarak.
İnşallah.